Yayınıma hoş geldiniz. Azerbaycan ve Ermeniler arasında tabii ki şanlı Azerbaycan ordusunun ilerleme kaydettiği operasyonlar devam ediyor. Belli hatlarda Azerbaycan ordusu ateşkes çağrıları ve görüşmelerinin çerçevesinde tabii ki kurnazca ve tabii ki akıllıca adımlar atıyor. Ateşkes diyerek bölgemize ve cephedeki birliklerimize ateş açıldığında biz o bölgede onu uygulamıyoruz. Evet, Azerbaycan şu anda teyakkuzda takviye birlikler gelirken Ermenilerde Paşinyan'ın şu sözleri önemli. Eli silah tutan herkesi orduya çağırıyoruz. Paşinyan'ın son sözleri. Erivan'a çok büyük şok oldu Göyçe Gölü'ne ulaşmamız. Tabii ki morallerini çok bozdu. Ama Azerbaycan ordusunun Yermük istisi yönünde yedi buçuk kilometre ilerlemesi ve Ermeni mevzilerini tabii ki iyice iyiye imha etmesi Zengezur adımlarını, Zengezur yakınlan, yakın yankılarını ortaya koyuyor. Çok büyük bir şekilde, evet çok büyük bir şekilde bu yankılanma var. Özellikle bölgeden haber akışı çok kısıtlı ve Azerbaycan ordusunun bu yönde başarısı çok yüksek olduğu için ben bunu ateşkes sırasında da ilerleme olarak görüyorum. Çünkü bu kadar ilerlemeyi, yedi buçuk kilometreyi ateşkes çağrılarından önce duymadık. Yani Azerbaycan ordusu dediğim gibi hangi bölgede ateşkesi ihlal ettiyse Ermenistan o bölgede ilerlemeye devam ediyor. Bilgi akışını dünyaya kapadığı için de bu çok büyük bir başarı bu ordu için. Bir de bir haber vereyim mi sizlere? Yermük'le Nahçıvan arasındaki mesafe otuz kilometre. Biz ne kadar ilerledik? yedi buçuk kilometre. Yani dörtte biri oldu bile. Mükemmel bir adım bu. Güzel bir adım bu. Ve özellikle Nahçıvan'la Azerbaycan'ın birleşme adımı hayırlı ve uğurlu olsun inşallah. Çok güzel gelişmeler oluyor. Heyecanlanmamak doğal değil. Evet, heyecanlanmamak mümkün değil. Çünkü bu durum yıllardır, on yıllardır beklediğimiz bir durum. Paşinyan'ın medet umduğu Putin bu halde. Putin kendi derdinde, dedik anlatamadık. Putin böyle. Daha önce uzun masalar kurarak kibirli ifadeleriyle gördüğümüz Putin şimdi mütevazi imparator oldu. Mütevaziliğinden geçirmiyor. Konuklarını dakikalar öncesinden kendisi gidip bekliyor. Yani bu durumda tasavvuf yapıyor. Ama gördüğünüz gibi Putin şunu söyledi. Zelenski ile Ukrayna ile savaşına bakalım nasıl bitecek. Ama işin iyi tarafı biz ilerlerken Rusya'dan gık çıkmıyor. Niye bunu basın söylemiyor? Niye bunu genel medya bahsetmiyor? İyi dinleyin. Daha önce bir kurşun sıktığımızda, bir havan sesi duyduklarında, Ermeniler tarafına attığımızda Rusya'dan jet açıklamalar gelir. Bu durumun felaketlere neden olacağı, bu durumun olumsuz sonuçlarının tabii ki katlanılamayacak şekilde olacağı şeklinde böyle cümleler kullanan Rusya'nın, hepiniz iyi dinleyin değerli izleyenler. Biz yirmi kilometre, yirmi iki buçuk kilometre yaklaştık Nahçıvan'a, yirmi iki buçuk kilometre ve orada ordumuz direkt gitmek istiyor ve Rusya'dan gık çıkmıyor. Bu başka bir şeye gerek var mı? Tabii ki mide bulandıran bir gelişme var, onu da değinelim. Mide bulandıran gelişme Amerika Birleşik Devletleri'nin Temsilciler Meclisi Başkanı'nın, evet bu yaşlı kadının Tayvan'dan sonra Erivan'ı seçmesi. Daha doğrusu Amerika'nın sivri dili ve tehdit dili olan bu ismin özellikle Erivan'a ziyaretinde Ermenistan'a vereceği destekler malum. Silah sözü verecek, stratejik silahlar sözü verecek, Azerbaycan'a parmak sallayacak, daha doğrusu Türkiye'ye de uyarılarda bulunmaya çalışacak. Ama daha doğrusu özellikle bölgeye yerleşme planları. Çok zor be Pelosi. Burası sizin mıntıkanız değil. Buralar size, evet size uygun yerler değil. Kafkasya'dan anlamazsınız. Bilmediğiniz, bulunmadığınız coğrafyada başınıza iş gelir. Bu yüzden gelip de Azerbaycan'ın Nahçıvan'a ulaşmasını engellemek için ta Amerika'dan uçağa binip geliyorsanız nafile. Azerbaycan ordusunun Göyçe Gölü'ne, evet yıllar yıllar öncesinde kendisinin olan Göyçe Gölü'ne ulaşması hepimizi duygulandırdı. Azerbaycan inşallah bu bölgeyi turizmde kullanacak ve inşallah buradan çekilmeyecek. Çünkü şunu söylemek istiyorum. İşte bu gururu bize yaşatan kahramanlara selam olsun. İsrail'den Azerbaycan'a yoğun bir sevkiyat var. Muhtemeldir ki silah sevkiyatı. Azerbaycan kargo uçağı Tel Aviv'de en evet Tel Aviv'de Bakü'ye ayın dokuz, on üç, on beş olmak üzere toplam üç sefer gerçekleştirdi. Muhtemeldir ki Azerbaycan ordusu İsrail'den kamikaze drone ve çok sayıda askeri malzeme alıyor. Evet, şu anda bu trafiği gösteren şemayı sizlerle paylaşıyorum. Yani Türkiye'den nakliye uçakları, kargo uçaklarıyla yoğun yoğun bir şekilde silah sevkiyatı Azerbaycan'a olurken bir taraftan da İsrail'den yoğun bir şekilde silah sevkiyatı Azerbaycan'a gerçekleşiyor. dokuz, on üçü ve on beşinde üç kargo uçağı Azerbaycan'a yoğun bir şekilde kamikaze drone ve mühimmatlarını taşıdı. Belki de hava savunma sistemleri bile gitmiş olabilir. Her şey olabilir gerçekten. Şehitlerimizi anmadan geçemeyeceğiz. Tabii ki ilk baskında Kelbecer, Laçin ve Zon bölgesinin üçlemesinde saldıran Ermenilerin sabotaj birliklerinin ani baskın neticesinde şehit vermemize sebep oldukları ve bu yönde Azerbaycan'ın da tabii ki yoğun bir şekilde harekatı önem kazanmıştı. Ama şunu söylemek istiyorum. Şehitlerimiz ve onların intikamını alacağız. Onlara Nahçıvan'a birleşerek, koridoru açarak ruhlarına hediyeler yollayacağız.
Onların ruhu şad olsun. Ne desek boş. Çünkü haklarını ne ödeyebiliriz, ne onların yazdığı destanı anlatabiliriz. Tüylerimiz diken diken. Biz bunları yaparken İran'ın kırk beş bin tane askeri, tekrar söylüyorum, teyitlendi, Azerbaycan sınırına sevk ettiği belirtildi. Bu çok büyük bir tabii ki gaflet onlar için. Çok büyük bir gaflet ve onlar için çok büyük bir gerçekten bölgede düşmanlık tohumları ekmek. Azerbaycan kendi topraklarını almaya çalışırken İran'ın bu kadar homurdanması, bu kadar çıldırması neye delalettir? Biz bu koridoru alarak biz kopardı, koparıldığımız Doğu cenahıyla birleşeceğiz. Ama İran Ermenistan'la aradaki durumun kapanmasından korkuyor ve birlikteliklerinin bozulmasından korkuyor. Onlar korka dursun, biz adımlarımızı net bir şekilde atacağız. Atmaya da devam edeceğiz. Ama onlar bedel ödemeye devam edecekler. Evet, gördüğünüz gibi şu burada, evet burada özellikle Azerbaycan askerleri Azerbaycan bayraklarıyla yoğun bir şekilde selamlarını yolluyorlar. Ve bu selamlar tabii ki Azerbaycan'ın şanlı halkına, şanlı askerlerden şanlı halka. Onlar şehitlerinin, onlar geçmişteki acıların karşılığını böyle alıyorlar. Ne desek, evet gerçekten haklarını ödeyemeyiz. Azerbaycan ordusunun yaptığı çatışmalardaki bu harekatı Birleşmiş Milletler kurallarına da göre uygundur. Bir kez daha ifade etmek istiyorum. Birleşmiş Milletler sınırından devamlı tacize uğrayan, devamlı saldırıya uğrayan ülkelerin sınır ötesinde kendi ülkelerinin tabii ki birliğine ve bütünlüğüne zarar veren unsurlara karşı operasyon yapma haklarının olduğunu belirtmiştir. Bu durum çok mühim bir adımdır ve bu sebeple gerçekten önemli olan bu adım çok da kayda değer olmuştur. Bu üç bölgede özellikle bu harekatın gidişatı, şekli ve durumu belirgindir. Azerbaycan ordusunun da hedefi özellikle bu koridoru kurarak Azerbaycan'ı nefessiz bırakan bu koridordan kurtularak Azerbaycan'ın batıyla da bütünleşmesini sağlamaktır. Karayoluyla, aracıyla ve taşıtıyla ülkesinden Avrupa'ya gitmek isteyen bir Azerbaycan vatandaşının artık bu rüyası gerçekleşmek üzeredir. Düşünün, Türkiye'ye ve buradan Avrupa'ya karayoluyla, arabasıyla gezerek gidebilecek. Öbür türlü ülkeleri aşarak, çeşitli ülkeleri geçerek gitmesi gerekiyor ve büyük sıkıntılardan dolayı kara taşımacılığında büyük tabii ki daha büyük tabii ki sorunlar ortaya çıkıyor. Azerbaycan'ın hedefi bellidir. Nahçıvan'a ulaşmaktır. Nahçıvan'a ulaşarak devletlerimiz arasındaki birlikteliği sağlamak ve Türk Birleşik Devletleri Teşkilatı'nın artık Türk Birleşik Devletleri adı altında bir kurumda birleşmesinin vaktinin geldiği ve geçtiğidir.
İnşallah. Özellikle şu anda Kırgızistan ve Tacikistan konusuna da değinmeden geçemeyeceğim. Kırgızistan yalnız değildir. Kırgız, Kırgızistan'da halk şu anda Taciklerin saldırısına uğruyor. Ermeniler ne yapıyorsa şu anda Tacikler de Kırgız'daki vatandaşlarımıza yapıyor. Şükür ki biz T B iki verdik. Sınır hattında onları dabanlarını yalattılar. Ve son gelen bilgilere göre Tac- Kırgızlar, özellikle Kırgız Türk kardeşlerimiz bir bir kaybettikleri yerleri almaya başladılar. Başın sağ olsun Kırgızistan. Başın sağ olsun. Bir daha böyle olaylar yaşamaman için çok daha güçlü şekilde seni donatacağız. Verdiğimiz SİHA'ları daha da çoğaltacağız. Evet, şunu söyleyelim. Tacikistan'da bir Türk devleti değildir. Kırgız Türk'ü kardeşlerimizin acısını sonuna kadar tabii ki paylaştık ama onları çok daha güçlü yapacağız. Tacikistan'ın kimlerin kuklası olduğunu, Çin'in ve Rusya'nın kuklası olduğunun farkındayız. Ama bu kuklalık onlara pahalıya mal olacak. Bir bir bu alınan yerleri, evet bu alınan yerleri geri almaya başladı Kırgızlar. Özellikle Tacik bayrakları asılan yerlerden bunları alıyorlar. Şu anda görüntülerde Kırgızistan ordusunun Tacikistan'ı ele geçirdiği yerleşim yerlerini geri almaya başladığı görüntüler geliyor. Evet, şu anda görüntüler. Tacik bayrakları yırtılıyor. Evet, Tacik bayrakları yırtılıyor ve Kırgızistan ordusu Taciklerin aldığı yerleri geri almaya başladı bile. Evet, gördüğünüz kareler bu anlara ait. Nahçıvan'dan, evet Nahçıvan'da bildiğiniz üzere birçok Ermeni İHA'sı geziniyor, istihbarat faaliyeti yapmaya çalışıyor. Ve Nahçıvan'da bir Ermeni İHA'sı düşürüldü. Bu da yeni görüntüler. Evet, Nahçıvan'da bir Ermeni İHA'sı düşürüldü. Yani ne yapsalar boş, fırsat vermeyeceğiz. Bu da yeni görüntüsü. Bu da yeni görüntü değerli izleyenler. Nahçıvan'da düşürülen Ermeni İHA'sına ait. Bölgede Ermenilerin tahrikleri çoğaldı. Bu gece muhtemelen yeni bir çatışma bekleniyor. Bakalım yeni çatışmada nasıl bir gelişme olacak? Daha doğrusu A B D Temsilciler Meclisi Başkanı'nın gitmesi de beklenebilir Erivan'dan. Böyle bir durumda söz konusu konjonktürel. Ama görünen o ki şu anda işler Azerbaycan'ın lehine. Yani Azerbaycan'ın ordusunun da durmaya niyeti pek yok açıkçası. Gelişmeler oldukça sizlerle paylaşacağım. Lütfen kanalıma abone olmayı, bu videoya beğeni atıp arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Hoşça kalın.